Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün sizlerle şu görmüş olduğunuz tasolarımı nasıl oynanıldığını göstereceğim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere, bunu bilmeyenleriniz için söyleyeyim arkadaşlar. Bu eskiden bakkallarda veya artık kırtasiyelerde satılan bir üründü. Sonra bakkallardan çekildikten sonra ise kırtasiyelerde satılmaya başladı ve kırtasiyelerde de çok satılıyor. Özellikle de sizi almayı öneririm. Yeminle arkadaşlar tüm oyunlara bin basar ha cidden. Neyse arkadaşlar, videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar eğer böyle kapalı gelirse arkadaşlar kapalı olarak sıralıyor. Yani eğer o da açık seçerse o ilk başta başlıyor. Eğer karşınızdaki kişi kapalı yaparsa biz de açık yaparsak biz ilk başta başlıyoruz. Ama arkadaşlar eğer bana çarptı. Ama eğer arkadaşlar ne diyorlardı ona, açık yaparsa arkadaşlar o bir onlardan başlıyor. Ama eğer böyle ikisi de kapalı veya açık olursa o zaman bir daha yapmak zorundayız. Ve şimdi arkadaşlar tasoları da ortaya koymanız lazım. Bunu baştan söylemeliydim ama şimdi söylemem lazım. Tasoları ortaya koyuyorsunuz. Sonrasında oyun başlıyor ve bu oyun normalde istediğiniz her kişiyle oynayabiliriz. Ama fazla abartıp da 1 milyon kişiyle oynamayın sakın. Eğer arkadaşlar böyle açık çıkarsa tasoyu alıyoruz arkadaşlar. Mesela arkadaşlar açık mı kapalı mı yaptıyken şöyle eğer bir yerine çarparsa ya da duvara çarparsa o zaman yeniden atmak zorundayız. Kural gereği budur. Ve arkadaşlar eğer aldığımız taş sekmezse o açık olan taşla açık mı kapalı mı yapıyoruz. Eğer açık çıkarsa arkadaşlar alıyoruz biz o taşı ama bir dakika. Ama arkadaşlar oğlum taş oyun bana gitti de neyse. Ama arkadaşlar eğer böyle kapalı olursa o zaman aldığımız tasoyu geri koyuyoruz arkadaşlar. Daha fazla böyle oyunlarını, kurallarını öğretmemi veya taktiklerini öğretmek istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ben kaçar arkadaşlar.